Siz ve aileniz için uçuş planlaması yapıldı. 17 Nisan saat 7'de Londra Heathrow Havalimanı'nda hazır olmanız gerekiyor.
Saat gece 12 ve ben hayatımın en anlamlı e-postasını aldım. Hazırlanma vakti. Hazırlıklarımızı yaptık. Londra Heathrow Havalimanı'na gitmek için yola çıkıyoruz. Yaklaşık bulunduğum yerden bir 2 saatlik mesafede. Bakalım bizi ne sürprizler bekliyor. İkametgahımdan yola çıktım. Heathrow Havalimanı'na doğru gidiyorum. Gece şu anda saat 03.30. Yaklaşık bir 1,5 saatlik yolum var. Ve evet, Heathrow Havalimanı'nın sapağına geldik. Birazdan terminale giriş yapacağız. Size dünyanın geldiği noktayı özetleyen bir tablo sunmak istiyorum. Bulunduğumuz Heathrow Havalimanı dünya yolcu trafiği bakımından dünyanın en büyük 3 havalimanından bir tanesi. Ben bu saatlerde de daha önce buraya çok geldim. Hani bu saatlerde bile tıka basa dolu olan havalimanı şu anda bomboş. Hatta kendi vatandaşlarımız hariç kimse yok diyebilirim. Uçuş tablosu da görülmeye değer derecede komik. Bugün yapılacak uçuşlar listesi bu. Şangay uçuşu da iptal olmuş. Sanırım diğerleri de iptal olur. Neyse, kendimizi 11.30'a odakladık ve bekliyoruz. Saat 6'yı 10 geçe gibi işlemlere başlamıştık. Yani işte biletlenmenin yapılması, daha sonrasında bagajların teslimi vesaire gibi. O işlemleri halletmemiz yaklaşık bir 20-25 dakikamızı aldı ki ben birazcık aheste aheste davrandım. Amiyane tabirle. Ona rağmen 20-25 dakikada işimi bitirdim yani. Şu anda geldim. Bekleme salonundayım. Uçağın kalkmasına yaklaşık daha 3 saat var. Bu süreçte size bir Heathrow Terminal 2'yi gezdirmek istiyorum. Çünkü eğer olur da yolunuz Londra'ya düşerse Türk Hava Yolları'nın kullandığı terminal bu terminal. Fikir edinmenizde fayda var. Gerçi her taraf kapalı ama illaki bu kötü günlerde geçecek. Güvenlik kontrolünü geride bıraktığınızdan sonra hop, bir davetsiz misafir geldi, önemli değil. Karşınıza bu harita çıkıyor. Heathrow Havalimanı bir alışveriş merkezi şeklinde tasarlanmış. Yani buraya geldiğinizde bekleme salonları aşağıda oluyor gördüğünüz üzere. Ve üst katta da, yani benim şu anda bulunduğum katta da butikler ve mağazalar var. Satış yapıyorlardı ama İngiliz hükümeti aldığı kararla sadece ve sadece eczaneler ve süpermarketlerin açılmasına müsaade ediyor. Burada da sadece bir market ve bir eczane açık.
Ama normal zamanlarda, yani bu pandemi belası başımızda olmadığı zamanlarda buralar gerçekten de cıvıl cıvıl oluyordu.
Uçak son anda Ankara'ya divert etti. Sağlık Bakanlığı'nın direktifleri doğrultusunda Ankara Esenboğa Havalimanı'na doğru gidiyoruz. İstanbul'u pas geçiyoruz ve Ankara'ya gidiyoruz. Uçaktan indik. Şu anda Kırşehir'e doğru gidiyoruz. Şu ana kadar hiçbir sıkıntı yaşamadık. Bütün problemlerimiz teker teker çözüldü. Mutlu ve güzel bir yolculuk oluyor. Yurt odasındaki büyük sürprize az kaldı. Ulaştırma Bakanlığımız yolculuğun başında kek dağıttı. Koltukların arasında sosyal mesafe korunuyor. Arkadan da duyacağınız üzere Kırşehir'e gidiyoruz. Uçak Ankara'ya indi ve Kırşehir'e gidiyoruz.
Saat gece 0.12. Kırşehir KYK yurdundaki odamıza gelebildik en sonunda. Bakalım içeride bizi ne biçim sürprizler bekliyor.
Bu da ekstra olsun. Bana böyle bakmaya devam ederlerse ben bu karantinadan çıkmam yani. Tatil köyüne gelmiş gibiyiz. Bugün birinci günün sabahına uyandık. Hani enteresan. Kola istiyoruz, kutu kola istiyorum geliyor. İlaç istiyorum geliyor. Yani bilmiyorum ya. Hani rüya gibi. Allah razı olsun demekten başka bir şey gelmiyor yani. Allah devlet büyüklerimizden razı olsun. Ne bizi orada yalnız bıraktılar, ne daha sonrasında buraya geldiğimizde mağdur ettiler. Hani vallahi sağ olsunlar ya. Başka diyecek bir şey bulamıyorum.